Sektöründe inceledim arkadaşlar. Baştan söyleyeyim. Öyle ahım şahım bir şey yok arkadaşlar. Ee, para kazanacak hisse yok. Burada gördüğünüz bütün bu çimento sektöründeki hisselerden sadece üç tanesinin muhtemel düşük de olsa para kazandırma ihtimali var. Düşük de olsa bu üç tanesinin para kazandırma ihtimali var. Diğerlerinden bazılarının para kazandırma ihtimali olsa bile yüksek risk taşıyorlar. Biz biliyorsunuz sizin para kazanmanız için kazanma oranı yüksek ve ihtimali çok fazla, kaybetme oranı düşük ve olasılığı çok az olan hisseleri seçiyor idik. Çimento sektöründe şu hisseye yatırım yapın diyebileceğim bir hisse maalesef yok arkadaşlar. İnceledim. Burada gördüğünüz gibi buraya Ç harfi koydum arkadaşlar. Şurada görebilirsiniz Ç harfini. Bu Ç harfleri üç tane var bakın burada. Bunlar ancak cüzi de olsa para kazandırma ihtimalleri var. Kaybetme olasılıklarından fazla. Diğerlerinin kaybetme olasılığı, kazandırma olasılığı da çok fazla. Özellikle bazı hisseleri ben çıkartmanızı istiyorum. Hiç inceleme zahmetinde bile bulunmayın. Baştaş çimento, şunu, çimen taşı, şunu ve yibi taşı. Bunlar yakın izleme pazarında arkadaşlar. Bu yakın izleme pazarında alışveriş çok zor olur. Pek çok yatırımcı bunu yapamaz arkadaşlar. Hatta usta yatırımcılar bile bunlarda çok zorlanırlar. Binaenaleyh bundan dolayı bu üç şirketi otomatikman çıkartmanızı ben olsam çıkartırdım şeklinde söylüyorum. Ben olsam bu üç şirketi otomatikman çıkartırım listemden. Bu birincisi. İkincisi, net işletme sermayesi ekside olan şirketler var. Çimbeton gibi. Net işletme sermayesi ekside olan şirketleri de çıkartırım arkadaşlar. Eğer ben rahat para kazanmak istiyorsam, korkmadan arkama yaslanarak para kazanmayı düşünüyor ve bunu kendimce ileriye dönük planlarım içine almışsam, yakın izleme pazarındakini çıkarttım bir. İki, net işletme sermayesi eksik olanı da çıkarttım. O zaman seçeneklerimiz azalıyor değil mi arkadaşlar? Ne kalıyor geriye? Bilançosu gelmemişler var. üç dört tane zaten Yibitaş'ı yakın izleme pazarında diye çıkarttık. üç tane hisse var. E bunlardan e, şimdi ne yapacağız? Bu sefer de şuna bakacağız arkadaşlar. Hani ben ne diyordum? Arkadaşlar bir hisse senedi, borsada işlem gören bir hisse senedi ait olduğu bir grup var, bir kategori var, bir sınıf var değil mi? O sınıfın da piyasa değeri bölü defter değeri ortalaması var, defter değeri ortalaması var, F K ortalaması var, öz sermaye bölü piyasa değeri ortalaması var, FAVÖK ortalaması var, R O I C ortalaması var. Pek çok rasyosunun ortalaması var. E peki ne yapacağız biz burada? İşte biz burada da şunu yapacağız. Ait olduğu sektörün ortalamasının üstünde, çok üstünde olan şirketleri de çıkacağız. Çimento sektörünün ortalaması iki nokta on yedi arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? iki nokta on yedinin üstündekini de eğer risksiz bir para kazanmak istiyorsak, Arkamıza yaslandık, ıslık çalarak kemiksiz, kılçıksız bir para kazanalım, rahat para kazanalım diyor isek, kemiksiz ve kılçıksız para kazanmak istiyorsak ne yapmamız gerekiyor? Bütün zayıf ve kötü olasılıkları senaryomuzdan, taslağımızdan dışarı çıkartmamız gerekiyor. Ne yapıyoruz önce? Yakın izleme pazarındakileri dışarı bıraktık. Güzel. İki, ne yaptık? Net işletme sermayesi borçlu olanları, ekside olanları dışarı bıraktık. Üç, ne yapıyoruz? Ait olduğu sektörün ortalamasından çok yüksek olan hisse senetlerini de çıkartıyoruz. Çimento sektöründe ortalama hisse senedinin ortalama piyasa değeri bölü defter değeri iki nokta on yedi arkadaşlar. iki nokta on yedinin üstündekileri de çıkartıyoruz arkadaşlar. Ne var burada? iki nokta on yedinin üstünde Konya var, çıkarttık gitti. Limak Doğu Çimento var, çıkarttık gitti. Oyak Çimento'yu da çıkartabiliriz. Bu şekilde yapabiliriz. Geriye ne kaldı arkadaşlar? Geriye şimdi kazandırma ihtimali olan hisseleri arıyoruz. Geriye birkaç şirketimiz kaldı. Ne kaldı mesela? İşte Nuh Çimento kaldı, e, Nibaş kaldı, Golds kaldı, Kimsa kaldı, Bobet kaldı, Akçansa kaldı, Afyon kaldı gibi. Şimdi bunları da eleyeceğiz arkadaşlar. Nasıl eleyeceğiz bunları? Bunları elemek için de arkadaşlar şeye bakıyoruz. Bilançosunda kar zarar durumuna bakıyoruz. Diğer rasyolarına bakıyoruz. Grafiğine bakıyoruz. Bir de bizim en çok baktığımız nedir biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? İndirgenmiş nakit akımları, olması gereken fiyatları ve hedef fiyatları ve rasyo fiyatları. Bu fiyatlardaki yüksekliğe bakıyoruz. Şimdi size ben bir sır daha veriyorum. Çimento sektöründe şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Şimdi de şunu yapıyoruz arkadaşlar. Ben her videomda analiz videoları çekiyorum. Ben eğitim videoları vermiyorum ama benim her videom aynı zamanda eğitim içerikli de oluyor. Ben ne demiştim size? Arkadaşlar, seçeceğiniz hissenin defter değeri fiyatı, defter değeri fiyatı, yani şurada gördüğünüz C sütununda, Ceyhan sütununda gördüğünüz defter değeri fiyatı Bursa, Balıkesir, Bandırma, Burdur, artık hangisini derseniz o sütundakinden yüksek olsun. Neden yüksek olsun? Defter değeri yüksek olursa arkadaşlar size önümüzdeki süreç içinde para kazandırma iskontosu bırakmış demektir. Eğer defter değerinden yukarıdaysa şirket zaten kârdadır, yukarı doğru gidiyordur ve bu da size avantadan demeyelim, e, ekstra kelimesini kullanmak istemiyorum gavurca olduğu için, e, ekstra fazladan size para kazandırmaz arkadaşlar. Bizim şirketin fazladan para kazandırma olasılığının yüksek olmasına ihtiyacımız var. Dolayısıyla ne yapıyoruz? E ne yapıyoruz arkadaşlar? Biz bize iskonto, indirim bırakmış, kar payı bırakmış hisseleri arıyoruz. Bunun için de ne yapıyoruz? Defter değeri yüksek olanları seçiyoruz. Şimdi defter değeri yüksek olanları birlikte seçelim. Kaç tane şirket kalıyor arkadaşlar? Afyon'a bakıyoruz. Şu anda borsada işlem gören fiyat on üç yetmiş sekiz. Ben şunu söyleyeyim arkadaşlar. Benim buradaki cari fiyat dediğim, şu andaki borsadaki fiyat dediğim en az bir yirmi yirmi beş dakika öncesinin fiyatıdır. Ben yayına girerken biliyorsunuz bağlantımı yapıyor, hazırlığımı yapıyor, yayına öyle giriyorum. Yayın esnasında yayından beş on dakika öncesinde güncelleme yapmıyorum. Çünkü güncelleme yaptığım zaman bazen sıkıntı olabiliyor.
Sistemlerde hata çıkabiliyor. Tam yayın saati denk gelmiş olacak. Ben sistem arızasıyla uğraşırsam ne oluyor? Yayına geç kalmış oluyorum. Bekleyenler de sıkılıyor. Onun için ben son on beş yirmi dakika öncesi veri hariç diyorum arkadaşlar. Bir de biz anlık trade yapmadığımız için arkadaşlar bizim o yönden işimizin rahat olması lazım. Şimdi defter değeri yüksek olanlara bakıyoruz. Afyon'un yüksek olduğunu gördük. Karşılığına çimento sektörünün çeyisini koyduk. E, Akçansa zaten yüz on bir lira kendi değeri varmış. Almış başını gitmiş. Çıkardıklarımı işaretleyeceğim. Önce anlatayım. Mesela ne yapmıştık? Net işletme sermayesi eksik olanları çıkartalım demiştik değil mi arkadaşlar? Bakın onu ben çıkarttım şimdi. O çıktı. Cari piyasa değeri, defter değerine bir filtre koyuyorum arkadaşlar. Ne yapıyorum? Büyüktür diyorum. Şey, küçüktür diyeceğim. Bakın şimdi onlar da gitti arkadaşlar. Peki şimdi ne yapacağım? Defter değeri cari fiyatından büyük olanları işaretlemem gerekiyor ama bunu orada işaretlemeyeyim. Siz gözünüzle görün. Ben bir rasyo daha, bir algoritma daha oluşturmayayım. Bir, bir e, süzgeçleme daha yapmayayım. Siz olayı daha net anlayın. Şimdi elediklerimiz gitti. Defter değeri büyük olanları seçiyorduk. E, şuraya bir işaret koyduk arkadaşlar. E, şöyle yapalım sizin için. Ben sektörü boyamış olayım. Yeşile boyayayım. Siz öyle anlayın, olur mu? Şimdi şurayı ben yeşile boyadım. Afyon'u seçtik arkadaşlar. Niye? Defter değeri cari fiyatından büyük diye seçtik. Akçansa'nınki küçük, seçmiyoruz arkadaşlar. Bobet'inki küçük, seçmiyoruz. Bucim'inki büyük, seçtik arkadaşlar. Çimsa. Çimsa'nın gerçek değeri yirmi altı lira kırk dokuz liraya gitmiş. Size kazandıracak iskonto bırakmamış arkadaşlar. Onun için Çimsa'yı seçmiyoruz. Gols'a bakıyoruz. üç yüz yetmiş dört lira fiyatı var. dört yüz altmış dört lira cari fiyatı var. Onu da seçiyoruz. Onu da seçtik arkadaşlar. Geriye ne kaldı? Hiçbirinin fiyatı diğerinden şey değil. Defter değerinden büyük değil. Şimdi biz ne yaptık? Çimento sektöründe çok para kazandırma ihtimali olan şirketin olmadığını başta söyledik. Ve biz çimento sektöründen e, katıl abonelerine özel bir video çekmedik. Kazandırma ihtimali yüksek diye. Niye? Yok arkadaşlar. Çimento sektöründen kazandırma ihtimali olan şirket yok. Fakat sadece şu üç tane şirketin cüzi de olsa yüzde on, yüzde yirmi gibi de olsa kazandırma ihtimali var. Ve biz bu şirketleri de katıl abonelerine özel vermiyoruz arkadaşlar. Onlara da vermedim, size de vermiyorum. Fakat çimento sektörünü inceleme konumuz olduğu için çimento sektöründe muhtemel kazandırma olasılığı diğerlerine göre daha yüksek olan bu üç hisse arkadaşlar. Şimdi ben geri alıyorum bunları e, sistemde karışıklık olmasın diye. Size başka bir şey yapacağım. Ne yapıyorum şimdi ben? Kar edecekleri şuradan seçiyorum. Evet, bu üç tane şirket para kazandırma olasılığı var. Fakat bu para kazandırma olasılığı o kadar çok yüksek değil arkadaşlar. Yani size çok fazla para kazandıracak gözükmüyor. Ben katıl abonelerine ne yapıyordum? Çok para kazandıracak hisseleri veriyordum. Bu çimento sektöründe maalesef diyorum bu üç şirketi dahi vermiyorum. Çünkü bunlar on üç yetmiş sekiz, on dört, on beş altmış beş, yüzde on, yüzde on iki gibi bir kar payı bırakıyor. Bucim yüzde on, yüzde on beş gibi kar bırakıyor. Golds biraz daha iyi. Golds diğerlerine göre iyi. Yani çimento sektöründe alacak olursam e, şu aşamada e, Golds'u tercih edebilirim. Ama çimento sektörüne ben yatırım yapmayı düşünmüyorum bu bilanço döneminde. Çünkü e, hiçbir şirket arkama yaslanacağım, ıslık çalacağım, kemiksiz, kılçıksız para kazandırma pozisyonunda yok bu sektörde. Bundan dolayı biz bu sektörde herhangi bir şirketi katıl abonelerine özel videolarımda vermedim. Kazandırma ihtimali yüksek olacak diye. Çünkü yüksek ihtimalli hisseler yok arkadaş. Bu üç tane şirket diğer çimento sektöründeki hisselerden olumlu ayrıldığı için ve çimento sektörünü analiz ettiğim için veriyorum. Yoksa ben bu üçüne de yatırım yapmam. Çünkü çok daha karlı olan hisseler var. Katıl abonelerine özel onları ben orada verdim. Dolayısıyla katıl abonelerinin diplomat üyeleri zaten benimle iletişime geçip her türlü kazandırabilme ihtimali yüksek olan hisseler alıyor. Katıl abonelerine özel videolarda da ben yayınlıyorum. Videolarım orada duruyor arkadaşlar. Beni sınava çekmek isteyen, beni sığgaya çekmek isteyen Molla Kasımlar olursa, profesörler olursa o profesörler benim yayınladığım videolardaki rakamları alsınlar, grafiğe koysunlar, beni eleştirsinler ya da çağdaşçıların söylediği gibi beni kritize etsinler, becerebiliyorlarsa. Bizim iddiamız şu: biz Müslüman Türk milleti para kazansın sevdasındayız. Biz Müslüman Türk para kazansın, Anadolu çocuğu para kazansın, artık kaybetmesin derdindeyiz. Bundan dolayı gece gündüz çalışıyoruz, size hizmet etmeye çalışıyoruz. Çimento sektöründe bizim yüksek kar getirecek diye bir şirket önerimiz kesinlikle yok. Şu üç şirket Afyon, Afyon, Bucim ve Gold çimento sektöründe diğerlerinden olumlu ayrılmışlar. Bunlar da cüzi kara sahipler. Evet. Şimdi ben bunların isterseniz güvenlik duvarlarını vereyim mi arkadaşlar? Bu üç şirketin güvenlik duvarını vereyim mi? Grafiğini göstereyim mi? İster misiniz? Lütfen yorumlara bir yazar mısınız? Yorumlarda bir hareketlilik görelim de YouTube'un algoritmaları bizi bir öne çıkartsın arkadaşlar. Yorumlar, beğeniler, çimento sektörüyle ilgili soracağınız soru var mı arkadaşlar? Yoksa ben bu üç tane şirketin güvenlik duvarını vereyim. Afyon, Bucim, Gold. Hepsini hazırladım ben arkadaşlar. Bütün çimento sektörünün e, güvenlik duvarlarını sizin için hazır, hazırladım. İsterseniz vereceğim. Afyon Çimento ile başlıyorum. E, bütün grafiklerini vereceğim arkadaşlar. Yani kaybedenlerin de grafiğini vereceğim. Kazandıracakların da grafiğini vereceğim arkadaşlar ve güvenlik duvarını vereceğim. Afyon'un güvenlik duvarı on üç kırk beş. Afyon'un güvenlik duvarı on üç kırk beş. Bucim'in güvenlik duvarı yedi elli dokuz. Göltaş Çimento'nun güvenlik duvarı üç yüz altmış dokuz yirmi beş. Akçansa Çimento'nun güvenlik duvarı yüz kırk dokuz yirmi. Baştaş Çimento'nun güvenlik duvarı dokuz nokta yetmiş iki. Boğaziçi Beton'un güvenlik duvarı yirmi altı nokta on üç.
Batı Söke'nin bilançosu gelmemişti arkadaşlar. Ee, onun için üç tane şirketin güve-, e, bilançosu gelmedi. Eğer o üç şirketten kazandırma ihtimali yüksek olan şirket çıkarsa hiç çekinmem, onları da size arz eder, takdim ederim. Maksat nedir? Müslüman Türk para kazansın. Çünkü biz on beş yirmi yıl sonra dünyayı yöneteceğiz arkadaşlar. İtalya'nın Vatikan'ı, İstanbul'un Üsküdar'ı gibi, Bursa'nın Nilüfer ilçesi gibi bizim bir semtimiz, mahallemiz olacak. Bize yüzlerce, binlerce yönetici lazım. Kaymakam, vali lazım, komutan lazım, mal müdürü lazım, nüfus müdürü lazım, tapu müdürü lazım, emniyet müdürleri lazım. Anlatabildim mi arkadaşlar? Bize yüzlerce, binlerce yetişmiş adam lazım. Onun için biz Müslüman Türk'ün eğitimde, fina-, e, maliyede çok başarılı olmamız gerekiyor. Bizim para kazanmamız gerekiyor. Ben Müslüman Türk para kazansın ve Müslüman Türk bu işleri en iyi yaparı göstermek için o iddiadayım. Ee, siz de bana destek olun. Batı Çimento'nun güvenlik duvarı arkadaşlar beş otuz dört. Çimento Sanayi Çimsa'nın güvenlik duvarı arkadaşlar kırk sekiz altmış altı. Çimbeton'un güvenlik duvarını veriyorum arkadaşlar. iki bin iki yüz altmış iki. Çimentaş'ın güvenlik duvarı üç yüz otuz sekiz arkadaşlar. Konya Çimento beş bin beş yüz doksan iki. Limak Doğu Anadolu Çimento'nun güvenlik duvarı yirmi sekiz on altı. Niğde Beton Sanayi'nin güvenlik duvarı on dokuz seksen dokuz. Nuh Çimento'nun güvenlik duvarı iki yüz kırk beş on bir. Son olarak Oyak Çimento'nun güvenlik duvarını veriyoruz. yirmi üç otuz sekiz. Güvenlik duvarlarını verdim arkadaşlar. Ana konumuza dönüyoruz. Tekrar edip bir özet yapıp bitiriyorum arkadaşlar. Çimento sektöründe bilançosu gelenler ve bilançosu gelmeyen üç tane şirket dahil olmak üzere yüksek kar getirebilme olasılığı, ihtimali olan şirket yok arkadaşlar. Sadece işlerinde bilançosu gelenlerin üç tanesi olumlu yönde, pozitif diyorlar ya gavurcası, olumlu ayrılmış. Ben o üç şirketi şimdi gösteriyorum size. Afyon, Bursa Çimento ve Göltaş Çimento. Bunlar çimento sektöründe olumlu ayrılmışlar. Fakat bunlar da yüksek karlılık oranına sahip değiller arkadaşlar. E, yorum yazın, beğeni atın, balonları patlatın. YouTube'un algoritmalarında öne geçelim arkadaşlar. YouTube biliyorsunuz Müslüman Türk'ü öne geçirmiyor. Türkiye'de öne geçirdiği insanlar var. Onlar da beşinci kol faaliyeti yapan, onların çıkarları için çalışan, genelde yurt dışında eğitim almış, Batı'nın menfaati için uğraşan, adı bizdenmiş gibi gözüküp kalbi bizden olmayan insanlar. E siz de madem bizi izliyorsunuz, bizden fayda gördüğünüze inanıyorsanız kanalımızın öne çıkartılması için birkaç küçük çabayı esirgemeyin, olur mu? Bir videonun daha sonuna geldim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana dua etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Selam, ben Sultanoğlu.